Özgürlük, ruhun yüklenmesi gereken ağır bir yüktür. Farklı güneşlerin ışıkları farklıdır ama tek bir karanlık vardır. Görüşmenin bir yararı yoktu, yalnızdım. Zaten her zaman yalnızdım. Bir süre onunla birlikteyken yalnız değilmişim gibi davranmıştım ama öyleydim. Balığı bilmek için yüzmeye, yıldızı bilmek için parlamaya gerek yok. Hiç kimse cezayı kazanmaz, ödülü de. Aklınızı kazanmak, hak etmek gibi fikirlerden arındırın. Ancak o zaman düşünebileceksiniz. Yalancıların iki büyük cezası vardır. Ne kendileri başkalarına inanır, ne de başkaları onlara. Çevreme bakındım, yalancıların çoğu unutkan ya da aptal, kötü ve korkak, yalanı böylelerinin eline düşüren büyük zekalara kızdım. Her insanın bir öyküsü vardır ama her insanın bir şiiri yoktur. Ne bir gemi tek demire bağlanır, ne de hayat tek bir ümide. Sözleri tutmanın en iyi yolu hiç söz vermemektir. Bir etki yarattınız mı bir düşman kazandınız demektir. Sevilmek için sıradan biri olmak gerek. Düşmanların en büyüğü düşmanlığını gizleyendir. Hazreti Ali radıyallahu anh.